Merhaba, ben Simge Topcu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi dakikalık tüm vücut esneme antrenmanı paylaşacağım. Bu rutini yaptıktan sonra kendinizi gerçekten çok iyi hissedeceksiniz. Her gün bile yapabilirsiniz. Antrenman yapıyor olsanız da yapmıyor olsanız da esneme yani stretching rutinlerini uygulayabilirsiniz. Hem duruşunuz için hem daha e, kaliteli uyku için hem kendinizi daha iyi hissetmek için stretching yapmak çok önemli. İsterseniz hemen başlayalım. Rutinimize omuzlarımızı genişçe döndürerek başlıyoruz. İyice yukarı çıkıp omuzlar arkaya doğru dönsün. Çok güzel. Şimdi öne doğru. Geniş bir şekilde. Çok güzel. Boynumu yavaşça bir yana doğru yatırıyorum. Buradaki omzumu serbest bırakıyorum. Boynumuzun yan kısmındaki gerilimi iyice hissedin. Şimdi diğer tarafa doğru. Yine buradaki omzu serbest bırak. Elinle çok hafif bir şekilde basınç yap. Gereğinden fazla zorlamana gerek yok. Gerilimi hissediyorsan tamamdır. Çok güzel. Yan döndüm. Ellerimi arkada birleştirdim. Şu an göğsümüzü esnetiyoruz. Kaldırabiliyorsak biraz kollarımızı havaya doğru kaldırmaya çalışalım. Göğüs kafesimiz açık. Arada şöyle rahatlatabilirsiniz. Tekrar. Çok güzel. Şimdi ellerimi yere koymaya çalışıyorum. Burada elleriniz yere değmiyorsa dizlerinizde de durabilir, burada da durabilir. Her yere koyabilirsiniz, önemli değil. Eğer elleriniz yere değiyorsa yere. Boynunuzu serbest bırakın. Rahatlatın. Şimdi eğildik. Ellerinizi ayaklarınızın yanına alabilirsiniz. Bir kere daha. Ve tekrar eğildik. Kalçayı kaldır. Bacakların olabildiğince düz olsun. Dizlerini kırma.
Son kez eğildik ve tekrar kaldırdık. Ayaklarımın arası omuz genişliğinde açık, gereğinden fazla açık olmasın. Çok güzel. Şimdi ayaklarımın arasını biraz daha fazla aralıyorum. Ve yine ortaya geldim. Birkaç saniye bekledim ve diğer ayağımın üstüne doğru geldim. Sol taraftayım. Mümkünse ayak bileğinizden tutabilirsiniz, yine dizinizden tutabilirsiniz. Benim kadar eğilemiyorsanız buralarda da durabilirsiniz. Hiç önemli değil. Herkes kendi vücudunun izin verdiği ölçüde yapmalı. Dizime doğru eğiliyorum. Vücudumu eğebildiğim kadar. Ve diğer tarafa geçtim. Yine vücudumu eğebildiğim kadar eğiyorum dizime. Birkaç saniye bekle. Ve yine ortaya gel. Çok güzel. Şimdi yine kalçayı düşür. Ve kaldır. Ayak parmakları biraz dışa doğru baksın. Sumo squat pozisyonu gibi düşünebilirsiniz. Yine eğ kalçayı ve tekrar kaldır. Son kez kalçayı eğdim ve tekrar kaldırdım. Çok güzel. Ve yavaşça kalktım. Şimdi tekrar oturuyoruz. Kalçamızın üstündeyiz. Burada kalçanızı çevirerek tam üstüne oturmanız çok önemli. Yani kendinizi bu şekilde kapatarak kambur bir şekilde oturmayın. Kalçayı çıkarttım dışarı. Ellerimle hafif hafif öne doğru gidiyorum. Ayaklarımın arası geniş bir şekilde açık. Geri geldim. Bir kere daha. Vücudumu eğebildiğim kadar öne doğru eğiyorum. Çok kamburlaşmadan yapmaya çalışın. Çok güzel. Son kez yapıyorum. Bir de önden göstermek istedim. Ve geri geldim. Şimdi bir bacağımı içe doğru büktüm. Diğerini yana doğru açtım. Dizden kırdığım bacağımın tersindeki kolumu üzerine koydum. Diğeriyle yana doğru esnemeye çalışıyorum.
Tutabiliyorsan benim gibi ayağının ucundan tut. Buradaki kol gayet serbest. Tam karşıya bak, vücudunu aşağı doğru kapatma. Önemli olan karşıya doğru bakma. Burada da kalabilirsin, burada da kalabilirsin. Hiç fark etmez. Vücudun izin verdiği ölçüde. Çok güzel. Aldım bacağımı biraz daha önüme. Yandan öne doğru aldım. Kalçamı da azıcık bacağıma doğru çevirdim. Yavaş yavaş bacağıma doğru kendimi kapatıyorum. İnebildiğim kadar iniyorum. Biraz daha gövdemi dizime doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. beş saniye daha. Çok güzel. Kalktım. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Bacağı kıvırdım. Yana açabildiğim kadar açtım. Kıvırdığım bacağın tersindeki kolu kucağıma koydum. Diğer elimle yan tarafa doğru esniyorum ve vücudunuzun yanında gerilimi hissedin. Çok güzel. Son birkaç saniye ve tamamdır. Ayağımı biraz daha önüme doğru aldım. Kalçamı da bacağıma doğru çevirdim. Şimdi gövdemi bacağıma doğru yavaş yavaş indiriyorum. Gövdemi dizime doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Çok güzel. Son üç saniye. Ve tamamdır. Çok güzel. Şimdi ayak tabanlarımı birleştirdim. Yine burada kalçam kambur bir şekilde şöyle değil, kendimi açarak, kalçamı dışarı çıkararak dik bir şekilde oturuyorum. Durabildiğimiz kadar dik duruyoruz. Bu sırada ayaklarınızı tutabilirsiniz. Dizlerinizi aşağı doğru itmeye çalışın.
Şimdi vücudunuzu ayaklarınıza doğru indirmeye başlayın. İndirebildiğiniz kadar. Burada kendinizi böyle kamburlaştırarak inmeyin vücudunuzla. Yine diksiniz ve dik bir şekilde öne doğru. Yani karnınızı ayaklarınıza götürüyormuş gibi öne doğru kendinizi bırakıyorsunuz. Birkaç saniye daha duruyoruz. Son üç saniye. Çok güzel. Şimdi lunge pozisyonuna geçiyorum. Arkadaki bacağım olabildiğince düz. Kalçam sağa, sola dönmüyor. Tam karşıya bakıyor. Burada diğer tarafınızdaki sol taraftaki bu kasık kısmını hissedeceksiniz. Açıldığını ve gerildiğini. Dizimi indirdim. Birkaç saniye daha duruyorum. Çok güzel. Şimdi bu bacağımı yana doğru düşürüyorum. Ve yine arkada duran bacak düz. Hafifçe öne doğru kendimi bırakıyorum. Bu kıvırarak koyduğunuz bacağınızın kalça kısmının oldukça iyi bir şekilde açıldığını ve gerildiğini hissedeceksiniz. Çok güzel. Yavaşça kalktım. Ayağımı aldım. Bu sefer önden geriye doğru çektim kendimi. Kalçamı arkaya doğru veriyorum. Topuğumun üzerindeyim. Hamstring'in açıldığını, yani arka bacağınızdaki kasların açıldığını ve gerildiğini hissedin. Çok güzel. Şimdi bacak değiştiriyoruz. Lunge pozisyonu. Yine aynı şekilde kalçayı sağa sola çevirmiyorum. Tam karşıya bakıyor. Birkaç saniye durmaya çalışıyoruz. Yine buranın açıldığını hissediyorsunuz. Dizimi indirdim. Birkaç saniyede bu şekilde bekliyorum.
Çok güzel. Şimdi yine bu bacağı düşürüyoruz. Ayağımı azıcık içe aldım. Dizimi bu tarafa doğru düşürdüm. Ve önce dik bir şekilde duruyorum. Ve yavaşça kendimi öne doğru kapatıyorum. Yine bükülü olan bu önünüzdeki bacağınızın olduğu kalçanızı bayağı iyi bir şekilde hissediyor olmanız lazım. Çok güzel. Yavaşça kalktım. Ayağımı sağ tarafa doğru, sol tarafa doğru aldım. Ve yine topuğumun üzerinde kalçamı arkaya doğru getirerek bu bacağımızın arka kısmını esnetiyoruz. Çok güzel. Mata yatıyoruz sırt üstü. Yine kalçamızı esneteceğiz. Bir ayağımı diğerinin üzerine dizine koydum. Birkaç kere şöyle içeri dışarı hareket ettirin ve yerde duran bacağınızı kaldırın. İsterseniz elinizle buradan destek verebilirsiniz ya da buradan destek verebilirsiniz. Kendimize doğru bu dizi çekiyoruz. Ve yine bu dizden büktüğümüz bacağımızın olduğu taraftaki kalçamızın oldukça iyi bir şekilde açıldığını, gerildiğini hissediyoruz. Kendinizi serbest bırakmaya çalışın. Biraz canınız yansın. Biraz kendinizi zorlamanız gerekiyor. Fazla değil ama tabii ki azıcık canınızın acıması normal. Ve bıraktım. Şimdi taraf değiştiriyorum. Diğer ayağımı koydum dizime. Yine şöyle dizimi içeri dışarı oynatarak esnetiyorum. Ve yerdeki ayağımı kaldırdım.
Bir tarafınız diğerine göre daha sıkışmış ya da daha zor esniyor olabilir. Bu hepimizde mevcut. Yani sağ ile sol taraf arasındaki farklar doğal, kesinlikle anormal bir şey değil. Çekebildiğim kadar biraz daha çekiyorum, zorluyorum. Kalçamın açıldığını hissediyorum. Biraz canımız yanabilir. Çok güzel. Şimdi diğer bacağımı indirdim. Bunu havaya kaldırdım. Tutabildiğiniz kadar bilek kısmınızdan tutarak bacağı düz bir şekilde havada bekletiyoruz. Çekebiliyorsanız biraz kendinize doğru çekin. Yerde duran bacağınızı da karşıya doğru esnetebilirsiniz. Çok güzel. Bacak değiştiriyorum. Kaldırdım. Birkaç saniye daha. Çok güzel. Şimdi kedi deve yapacağız. Tabletop pozisyonundayım. Ellerim tam omuzlarımın altında yerde, dizlerimin arası normal bir şekilde açık. Öncelikle sırtımı dışarı doğru itebildiğim kadar itiyorum ve ardından çukurlaştırıyorum. Ve yine sırtımı itiyorum. Burada bunu yaparken dirsekleriniz kırılmasın. Her zaman dirsekler düz. Omuzlarımı geriye doğru çevirdim. Başım karşıya doğru bakıyor. Ve tekrar. Son kez. İyice kendimi kamburlaştırdım. İtebildiğim kadar itiyorum. Ve çok güzel. Şimdi Şimdi ortadan yana doğru geniş bir adım attım. Vücudumu arkaya doğru biraz vererek ve diğer ayağımın topuğunda kalarak iç bacaklarımın iyice esnediğini hissediyorum. Kalçanızı arkaya doğru oturtabilirsiniz. Ve diğer tarafa doğru geldim. Aynı şekilde yine bu kısmın iç bacağın oldukça iyi bir şekilde gerildiğini hissediyorum. Bir kere daha. Ve diğer tarafa. Çok güzel. Tekrar ayağa kalktım. Ayaklarımın arası oldukça geniş. Kendimi yere doğru bırakıyorum. Değebiliyorsa burada elleriniz, hatta alt kolunuz, dirsekleriniz yere doğru insin. Çok güzel. Ortaya doğru geldim. Ayaklarımla yavaş yavaş. Birkaç saniye burada. Boynumu da rahatlatarak duruyorum. Yavaşça kalktım. Şimdi öne doğru esneyeceğim yine. Burada dikkat edeceğim şey kamburlaşarak değil. Kalçam dışarı doğru çıkık. Aynen deadlift yapacakmışım gibi. Hafifçe buradaki bu açıyı bozmadan öne doğru gitmeye çalışıyorum. Arka bacakları daha çok hissediyoruz. Beli kamburlaştırmadan durabildiğimiz kadar duralım. Bir beş saniye. Çok güzel. Dizlerimizin üzerine geri oturduk. Tuttuk tekrar. Göğsümüzü açıyoruz. Yine bir beş saniye.
yirmi dakikalık stretching rutininin sonuna geldik. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım yaptıktan sonra kendinizi iyi hissedersiniz. Beni takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.